Uzat elini.
Allah razı olsun başkomiserim.
Hadi geçmiş olsun.
Dediğimi yapmadın.
Yapmadım evet.
Hı. Yapmadın, gereksiz risk aldın.
Gereksiz risk mi aldım? Beni çıplak Erasımların yanına yolluyorsun, sonra gereksiz risk mi diyorsun? Sare Hanım, buna bir bak istersen. Sancaktarlar kendi aralarında birbirlerine düşmüşler. Bundan hala sinema biletim var sana. Yaslan arkana seyreyle şimdi.
İyi. Bir daha dediğim kadarını yap. Seni görmek isteyen biri var.
Kim? Senin Allah'ına kurban ben.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Ha? Kendini öldürtmeye mi çalışıyorsun?
Memlekete dönmenin başka bir yolu var mıydı savcım? Varsa bir yolu yordamı söyle bana.
Kaçakta kalsaydın. Niye döndün buraya? Babanla orada çürüseydin.
Fıtratımızda yok savcım. Kaçak bize göre değil yani.
Savcım deme lan bana. Savcı değilim ben.
Akgün Gökalp Taşkın'ı tasarlayarak gizli bir göreve dahil ettim. Selim Kara'nın buna duygusal bir reaksiyon vereceğini adım gibi biliyordum. Çünkü onun zayıf karnı bu çocuk. Ve tahmin ettiğimden çok daha hızlı bir araya geldiler. Artık ikisi beraber çalışacaklar. Aralarındaki bağ sandığımdan çok daha derin. Ve bu bizim avantajımıza. Operasyon tam istediğim gibi devam ediyor.
Hocam?
Yağmur. Kusura bakma. Bugün ben okula uğrayamadım. Senin tezin üzerine konuşacaktık ama tamamen unuttum. Çok özür dilerim.
Hiç önemli değil. Belki akşam bir yemeğe gelirsin, öyle konuşuruz. Ne dersin?
Ya olur. Çok iyi olur. Evde yemeğim de yok. Ben bir gideyim, duş alayım, üstümü değiştireyim, geleyim.
Süper. Hem teyzem de çok sevinecek seni gördüğüne.
Tamam.
Tamam. O zaman görüşürüz hocam. Bay bay.
Nerede kalmıştık?
Nasıldı nişanın?
Olaylı.
Neden geldin? Özür mesajını almıştım zaten. Sana kızgın falan değilim ben, merak etme. Zaten bizim hikayemizin başka bir finali olamazdı. Hatta belki böyle daha iyi oldu. Kimse bilmeden. Olaysız. Lütfen. Lütfen git. Lütfen git.
Gitmiyorum ya. Gitmeyeceğim. Kalıyorum, gitmeyeceğim.
Soner git dedim. Her şeyi zorlaştırıyorsun.
Her şeyi zorlaştırıyorum. Ben seni seviyorum, sen de beni seviyorsun. Böyle olmak zorunda değil.
Başka türlü olamaz. Böyle olmak zorunda.
Başka türlü olamaz mı? Başka türlü olamaz mı ya? Ha? Başka türlü olamaz, başka türlü olamaz öyle mi? Olabilir başka türlü. Nasıl olacağını söyleyeyim mi sana? Yani başımıza bayağı bir iş açılacak ama umurumda değil. Eğer sen de bu olacak olanlara dayanırım diyorsan evlen benimle.